Gökbilimciler uzayın derinliklerinde olağanüstü bir keşfe imza attı. Yeni yapılan gözlemler, spiral şeklinde gaz ve toz kolları oluşturan dev bir bebek gezegenin varlığını ortaya koydu. Bu keşif, gezegen oluşum süreçlerinin daha iyi anlaşılması açısından büyük önem taşıyor. Araştırma ekibi, gelişmiş teleskop teknolojileri kullanarak genç bir yıldız sisteminde yer alan bu dev gezegeni görüntülemeyi başardı. Görüntülerde gezegenin etrafındaki yoğun disk yapısı içinde belirgin spiral kollar dikkat çekiyor. Bu spiral yapılar, gezegenin kütle çekim etkisiyle çevresindeki gaz ve tozu çekerek onları düzenli bir akışa soktuğunu gösteriyor. Bilim insanları bu tür spiral şekillerin gezegenlerin doğum aşamasında etraflarındaki maddelerle nasıl etkileşime girdiklerinin doğrudan kanıtı olduğunu belirtiyor. Normalde gezegenlerin bu kadar erken evrede net şekilde gözlemlenmesi son derece zor olduğundan bu bulgu gökbilimciler için adeta bir zaman kapsülü niteliği taşıyor. Keşfedilen bebek gezegenin kütlesi açısından Jüpiter'e benzediği, ancak henüz tam olarak olgunlaşmamış ve çevresindeki malzemeyi toplamaya devam ettiği ifade ediliyor. Uzmanlar bu gözlemlerin sadece tek bir gezegenin oluşumunu değil, genel olarak gezegen sistemlerinin evrimini anlamada da önemli veriler sunduğunu vurguluyor. Spiral kolların incelenmesi sayesinde gelecekte gezegenlerin nasıl büyüdüğü, göç ettiği ve yörüngelerini nasıl şekillendirdiği konularında daha net bilgiler elde edilebilecek. Bu çığır açıcı keşif, gökyüzüne baktığımızda gördüğümüz yıldızların ötesinde hala keşfedilmeyi bekleyen muazzam doğum hikayelerinin var olduğunu bir kez daha hatırlatıyor.